Kısa bir video olacak. Ee, sadece böyle biraz bilgilendirmek istedim. Ee, çünkü şu an tatildeyim. Bir haftalık bir tatildeyim. Yani şu an üçüncü günüm, öyle söyleyeyim. Ee, tatilden sonra tekrar bir video çekeceğim. Tam olarak e, tatildeyken neler yedim, içtim. Çok samimi bir şekilde, net bir şekilde, doğrularla geleceğim sizlere. Ee, hiçbir şekilde böyle işte yalan vesaire ne bileyim sallama gibi şeyler olmayacak, öyle söyleyeyim. Şimdi tatildeyim. Ee, her şey dahil bir oteldeyim. Kahvaltı, öğlen ve akşam yemeği dahil. İşte alkollü veya alkolsüz içecekler de sınırsız. Ee, yani ben bu tatildeyken bir haftada kilo aldım mı, almadım mı, verdim mi ya da kilomu korudum mu gibisinden biraz öyle kısa bir vlog çekeceğim. Çekmeye başladım yavaştan. İşte hem böyle gezdiğim yerleri çekiyorum hem de yediklerimi içtiklerimi hep devamlı çekiyorum. Evet, ben korumaya çalışıyorum. Sadece e, canım tatlı çekmişti. İki gün tatlı yedim. Ama öyle şerbetli falan değil. Size şimdi boyutunu göstereceğim. Keşke yanımda olsaydı. Şu kulaklık kadar boyutu var. Üstünde sadece jölesi var mesela. Şöyle küçücük bir tatlıydı. Şekersiz, böyle çok sadeydi ama güzeldi. Jöle falan vardı üstünde. Bir onu yedim ama e, yani şöyle söyleyeyim. Şimdi böyle ortaya almıştık. Ben böyle böyle yarısını yedim. Yarısını arkadaşım yedi mesela. Yarısını ben yedim. Ertesi gün gene yarısını ben yedim. Yani toplamda bir tane yemiş gibi oldum. Öyle söyleyeyim. Çok merak ediyorum. Yani şimdi akşamları yürüyoruz kırk dakika, yarım saat. Ee, sabahları denizde veya havuzda takılıyoruz bayağı uzun bir süre. Yani yüzüyoruz, hareket ediyoruz. Umarım veriyorumdur. Çok merak ediyorum. Ee, şöyle söyleyeyim. Tatile e, çıktığımda pazartesi sabahtı. Otobüsle geldik. E, o gün tartıldım pazartesi günü. E, yüz on iki nokta sekiz yüz gram çıktım. E, yani yüz on iki kilo, işte yüz on üç yüz on iki arası işte. E, görselim var, görselimi çekeceğim. E, sadece tartıyı çekmiştim. Belki çıplak ayak görmek istemeyen olur diye. E, o an çorap da giyememiştim. O yüzden tartıya çıkıp hemen fotoğrafını çekmiştim. E, yani ya da ayaklarıma bir çiçek, bir emoji koyarım. Hani rahatsız olanlar olur diye. Ee, şöyle söyleyeyim, ben beş miligramı e, yeni kullandım arkadaşlar. Geçen hafta da dediğim gibi iki buçuk miligramı kullanmıştım son dozumu. O hafta yine böyle bir şehir dışına git gel yaptım. iki buçuk saatlik bir e, şey süreç vardı. Nasıl diyeyim size? O hafta e, çok saçma bir haftaydı. Artık sıcaklardan mı, iğnenin tekrar bir etkisi mi diyeyim. Böyle kahvaltı yapmadığım günler oldu. İki gün boyunca sadece akşam yemeği yiyebildim. Bazen onu da yiyemedim. Ee, hep böyle devamlı uyku isteği vardı. Bilmiyorum, artık sıcaklar da etki etmiş olabilir ama dediğim gibi o hafta da böyle e, yani bir şey yiyemedim. İstemedi canım.
Bir de o haftada e, yani regl dönemimdi. O yüzden böyle çok e, kilo veremedim. Büyük ihtimal durdu yani. Duruldu. En son yüz on üçtüm. E, işte pazartesi de yüz on iki nokta sekiz yüzdüm işte. Yani artık gram olarak yani yüz on üç derken yüz on üç nokta altı yüzdü öyle hatırlıyorum. İşte biraz vermişim. Ee, dediğim gibi büyük ihtimal durdu. Çünkü e, iğneyi kullanınca öyle oluyormuş. E, ilk haftalar e, böyle çok hızlı kilo verenler, sonralarda hafiften böyle bir durulma oluyormuş. Ya da ilk haftalarda, iki haftalarda, ikinci haftalarda böyle bir kilo, iki kilo kaybedenler oluyormuş ama sonrasında açılıyormuş mesela. E, bunları da yeni öğreniyorum tabii ki ben. E, böyle yeni yeni bilgiler edincik, edincik, edindikçe sizlerle paylaşacağım devamlı. Evet, on gün geçti. Dediğim gibi o hafta hem bir Edirne'ye git gel yaptım. İşte e, biraz yoğundu, tatile çıkacağız vesaire diye. O yüzden video çekemedim. Bir de e, yine yeni kullanmıştım. Ve o haftada regl dönemimde, yani kilo verme e, gibi bir sürecim olmamıştı. Ama sonraki haftalarda e, arkadaşlar size şöyle bir video çekmek istiyorum. E, hangi sporu yapıyorum ve yaparken de bunu çekmek istiyorum. E, umarım böyle hani e, motive olur herkese. Ben de motive oluyorum. Yani o kadar güzel yorumlar geliyor ki. Hiç böyle beklemiyordum. O kadar mutluyum ki. Demek ki benim böyle sevgiye, böyle iltifata falan o kadar çok ihtiyacım varmış ki. O kadar mutluyum ki böyle bildirim geldiği an anda hemen böyle cevap veresim geliyor. Hemen, hemen cevap veriyorum mesela. Yani çok hoşuma gidiyor. O kadar mutlu oluyorum ki. Çok mutluyum gerçekten. Ee, umarım hepimiz için e, nasıl diyeyim, böyle bol eksilerimiz olur ve başarırız. İstediğimiz kiloya, istediğimiz sağlığa kavuşuruz. İnşallah. Yani bu video şimdilik bu kadar arkadaşlar. Dediğim gibi ben bu hafta tatildeyim. Şimdi ben kendimi bu hafta görmek istiyorum. Gerçekten e, hatta sonraki haftalarda artık tatil bu hafta. Sonra ben zaten Tekirdağ'da yaşıyorum. E, işte misafirlerimiz geldikçe denize gidiyorum. Ama bu hafta tatildeyim ve bu hafta kendimi gerçekten çok merak ediyorum. Kilo verecek miyim? Aldım mı? Ya da kilomu korudum mu? Şimdi buraya ekleyeceğim. İlk kilomu ekleyeceğim buraya. İlk yüz on dört kilo olduğumu ekleyeceğim. Buraya da e, işte pazartesi sabahı tartıldım aç karnına. Onu ekleyeceğim. Bakalım bir hafta boyunca e, nasıl beslendim ve kilo verebildim mi? Tekrar yeni bir video gelecek. O da büyük ihtimal e, pazartesi veya salı gelir. Çünkü yavaş yavaş çekiyorum. Onları anca işte birleştireceğim. Biraz editleyeceğim falan. Çok merak ediyorum ben de. Ben de çok heyecanlıyım.
Şimdi beş miligramı kullandım. Ee, bir de bana şöyle çok mesajlar geldi. Çok hoşuma gidiyor böyle mesajlar geldiğinde. Ee, işte e, beş miligramı alın. Ee, bir flakonu iki sefer kullanın. İşte iki buçuk iki buçuk olarak kullanın diye. Evet, aslında mantıklı. Şimdi e, sonuçta iki buçuk miligram olan dokuz yüz elli bir lira. E, beş miligram da on bir bin, işte dokuz yüz on iki bin diyeyim işte. E şimdi o daha mantıklı. Onu alacaksın. iki ay kullanmış olacaksın. Eğer iki buçuk miligramdan iyi verim aldıysan, ben iyi verim aldığımı düşünüyorum. E, bu zaman kadar hiç bu kadar yüksek kilo vermedim. Bu kadar kısa bir sürede. Genelde bir kilo iki kilodur belki. Ama ben e, doktoruma sormak istemedim. Belki doktorum e, önce bir iki buçuğu deneyip bir de beşi deneyip bakalım iki buçukta verdiğim verimi beşte verebilecek miyim? E, ya da sonrasında artık ne olacak? Eylül ayında doktor kontrolüm var. Yani ilacım bittikten sonra ne diyecek artık? İğneyi kullan mı diyecek? Artık başka bir çözüm mü bulalım diyecek? Ya da iki buçukta devam et. Evet, güzel verim almışsın, iyi kilo vermişsin diyecek. Ya da e, olmamış, beşi kullan diyecek. O yüzden ben bunların hepsini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. E, ilacım bittikten sonra doktorumla konuşup. E, bir de tabii ki haftaya şimdi beş miligramla ilgili de tekrar bir, kısa bir video çekeceğim. Bakalım beş miligramda nasıl bir etki oldu? Bir yan etkisi oldu mu? İştah nasıl? E, gibi böyle kısa bir video çekeceğim. Bir de e, beş miligramı gözlemleyelim bakalım. Şimdi tatildeyim, beş miligram kullandım. Ve evet, açlık hissim yok. E, aklıma hiç yemek daha gelmiyor. Normalde denize gittiğinizde bir saat sonra acıkır insan, değil mi? Hiç aklıma yemek gelmiyor. Sadece sırf e, saat geldiği için, sonuçta onun parasını ödedik. Saat geldiği için gidiyoruz, yiyoruz, tekrar gidiyoruz mesela. Boş durmuyoruz, devamlı gidiyoruz. Hareket halindeyiz aslında. E, ama böyle yine bir şey var. E, halsizlik var yani. O da büyük ihtimal sıcaklardan da. Burası çok sıcak. Ama dediğim gibi iştahım e, hala böyle kapalı yani. İştah, yemek falan düşünmüyorum. Sadece canım tatlı çekti. O da gördüm. Ben böyle kek tarzı şeyleri çok severim. Böyle pasta gibi. Bir tane ondan yedim. Bir tane yedim. Çünkü yarım yarım yemiştim. Yani e, video bu kadar arkadaşlar şimdilik. E, şu an belki açı bilmiyorum nasıl. Nasıl çıktım. E, direkt paylaşacağım. Hiçbir şekilde kesmeyeceğim. Bölmeyeceğim. Uğraşmayacağım hiç. Direkt paylaşacağım böyle. E, çünkü tripodumu almamıştım. Telefonu artık öyle bir koydum ki her an düşecek gibi duruyor. E, ve Umarım göz göze gelmişizdir. Devamlı herhalde buralara falan baktım. Biraz gözümü kaçırdım herhalde. Çünkü kamera çok tuhaf bir şekilde duruyor. O yüzden ben de biraz rahatsız oldum. Ama e, çok mesaj geldi. Yeni bir video veya bir bilgilendirici bir hani video gibi gibisinden. O yüzden bunu çekmek istedim böyle kısa bir şekilde. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım yine beğenmişsinizdir. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ee, bir de Instagram hesabımdan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Oradan da e, aktif olmaya çalışacağım. Hesabımı yeni açtım. Kendi kişisel hesabım var. Bu hesabı da yeni açtım. Ee, oradan da artık e, daha böyle, orada gerçi ilaç adı falan kullanamıyoruz diye biliyorum. O yüzden orada böyle kısa kısa işte içerikler falan çekmeyi düşünüyorum. Ee, ama YouTube'da daha çok paylaşacağım böyle içerikler. Şimdilik bu kadar. Ee, aklınıza takılan herhangi bir soru varsa dediğim gibi direkt yazabilirsiniz ve hemen anında cevap veriyorum. Ee, çok güzel yorumlar geliyor. Hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. O kadar motive oldum ki. Ee, yani telefon böyle hep devamlı yanımda zaten. Bildirim geldi hemen bakıyorum. O mesajı okuyunca o kadar çok mutlu oluyorum ki. Yani demek gerçekten böyle bir sevgiye, böyle bir mesaja, iltifatlara ihtiyacım varmış. E, hepinizi çok seviyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. E, umarım yine beğenmişsinizdir videomu. E, dediğim gibi hiçbir şekilde kesmeyeceğim. Hiçbir şekilde e, böyle parça parça yapmayacağım. Direkt atacağım. Zaten çok fazla vaktim yok. Şimdi tekrardan gideceğiz. E, çok fazla böyle hani şey yapamıyorum. Nasıl diyeyim? E, telefonla falan işte şunu çekeyim, hem yemek yedim hemen çekiyorum, kaldırıyorum. Çünkü hani o anın tadını yaşamak istiyorum ben. Yani devamlı böyle elimde telefonla değil de işte o an bir şey görmüşümdür. Çekerim hemen çantama koyarım yani böyle. Ama o anın tadını yaşamayı seviyorum. Neyse fazla uzatmayayım. Hepinizi çok seviyorum. Dediğim gibi videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Şimdilik bu kadar. Hepinize güle güle diyorum.